Evet değerli izleyiciler, Vodafon-Tabit Akıllı e, Köy'de şu anda üzüm bağlarındayız. E, yanımızda da e, Vodafon-Tabit e, Akıllı Köy Ar-Ge Müdürü Orhan Kurt Beyefendi var. Şimdi Orhan Bey, e, gördüğümüz kadarıyla artık üzümler toplandı e, ve şıra olmaya gidecek.
Evet.
E,
Evet. Şu anda doğru e, sulama teknikleriyle e, yetiştirilen ve yeni nesil bir e, farklı bir model bir e, telli terbiye sistemini deniyoruz burada. Hem maliyeti düşük hem de e, farklı bir açıdan bakacağız burada. Deneme yapıyoruz burada çalışmalarımızda. Üzümlerimiz toplandı. Şimdi artık e, geleneksel yöntemlerle doğal, katkısız e, pekmez yapımında e, görev alacaklar üzümlerimiz.
peki biz de e, gidelim bakalım geleneksel yöntemlerle e, üzüm pekmezi nasıl yapılıyor onu hep birlikte görelim. Yani biz burada teknolojinin e, yani kullanıldığını biliyoruz. Geleneksel yöntemle de e, üzüm pekmezi yapılınca tabii bu da ilgimizi çekti bizim. Neler söylersiniz bunlar hakkında?
Evet. Evet, eee, şöyle normalde burada yaptığımız çalışmalarda eee, üzüm pe- üzümü aslında üzüm bağını geleneksel değil tamamen teknoloji çalışmalarıyla üretiyoruz üzümü. Fakat bizim eee, buradaki çalışmalarımızın özünde şu var, teknolojiyle geleneksel yöntemlerin birleşmesi var. Burada da yaptığımız çalışmada yapay zeka destekli bir sulama sisteminden, gelen sensörlerden doğru bitki sulama, doğru bitki besleme ve doğru ilaçlamayla üretilen üzümlerden geleneksel katkı maddesi olmadan e, doğal yöntemlerle e, üretilen üzüm pekmezini görmektesiniz şu anda. Yani e, insanların artık doğala e, doğru bir çok önemli bir eğilim var. Doğru bir şey bu. Çünkü katkı maddesi e, işte içinde neyi olduğu belli olmayan pekmez yemektense doğal, eski bilinen geleneksel e, bir pekmezi yemeleri çok daha sağlıklı aslında. Sağlıklı gıdaya yönlenmemiz gerekiyor. Burada yaptığımız çalışmada da e, bu bölgede çok fazla üzüm üretilmiyordu. Biz de bir deneme yaptık. Ayrıyetten de üzüm bağında e, bir sera gibi e, yüksek bir e, çalışmayla üzümde farklı bir verimlilik kazandırdık burada. Kazandırdığımız üzümleri de doğal yöntemlerle hiçbir şeker ve katkı kullanmadan üzüm pekmezine çeviriyoruz.
Peki bu üzüm pekmezinden e, tüketiciler e, faydalanabilecekler mi yoksa e, sadece buraya mı ait olacak bu?
Burada şöyle e, üretimimiz bizim Ar-Ge çalışması olduğu için tamamen böyle ticari odaklı bir üretim olmadığı için e, gelen misafirlerimize e, tattırabileceğimiz, gelen misafirlerimizin yiyebileceği, bizim rutin kullanabileceğimiz çok küçük bir miktarda tabii insanlara satışa sunabileceğimiz bir nokta olacak.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, şu anda e, Vodafon-Tabit Akıllı Köy'de pekmez yapılıyor, kaynatılıyor yani, şıra haline getiriliyor. Yanımızda da buradaki e, değişik üretimlerin her aşamasında bulunmuş e, Binnaz teyzemiz var. Kendisinden e, pekmez yapımını, şıra yapımını dinlemek isteriz. Binnaz teyzeciğim kolay gelsin, öncelikle bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Binnaz teyzeciğim, nasıl yapılıyor bu?
Dün, de, dün evvel gün götürdüler. Makinede sıktırdılar, bunu getirdiler. Hiçbir katkı payı yok yani. Katkı yok. Sadece getirdiler. Ben ona pekmez toprağını koydum. Pekmezin özelliği topraktır. Pekmez toprağı. Onu koydum. Şırasını kestim, kaynattım. Tekrar süzdük. Pekmezi ocağa koyduk, kaynatıyoruz. Ben buranın ilk kadın e, girişimcilerindenim yani. Marul yetiştirdim. Marul sattık burada. Ondan sonra bu sene de pekmeze gel, geldim burada. Pekmeze girdim, yapıyorum yani.
Peki Binnaz teyzeciğim, bu pekmez toprağı e, nerede bulunur?
Özel bir yerde, bu Koçarlı'nın köylerinde vardır. Özel bir, her yerde olmaz. Koçarlı'nın köyünde vardır. Aynı kil gibi çok lezzet veren bir topraktır yani.
Peki şimdi burada tamam, kaynadı.
Her toprak olmaz.
Bunları kaynattık.
Ha.
Ondan sonraki aşamayı anlatır mısın biraz?
Ondan sonra süzüyoruz biz ona, ocağa koyuyoruz. Kıvamını gelene kadar kaynatıyoruz yani. Kıvamına geldiği zaman sarı sarı böyle üstünde e, tereyağının üstünü çıktığı gibi o sarı sarı çıkar. Biz onun olduğunu, dönüştüğünü, pekmeze dönüştüğünü oradan çözeriz. Kuyu olur. Oradan çözeriz. Yiyenlere afiyet olsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. Evet değerli izleyiciler, bir haberimizin daha sonuna geldik. Başka bir haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.